Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Ay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esma-i Hüsna'nın bütün nurlarına ihtiyaçları vardır. Dünyayı dolduracak kadar o kalbin hem emelleri hem de düşmanları vardır. Ancak Ganiyy-i Mutlak ve Hâfız-ı Hakiki ile itminan edebilir. Ve keza o kalbin öyle bir kabiliyeti vardır ki bir harita veya bir fihriste gibi bütün alemi temsil eder ve Vahid-i Ehad'den başka merkezinde bir şeyi kabul etmiyor. Ebedi sermedi bir bekadan maada bir şeye razı olmuyor.
Esma-i Hüsna'nın bütün nurlara ihtiyaçları vardır cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. İnsan kalbi bedenin organlarını da sever, semanın yıldızlarını da. İnsan kainat ağacının meyvesi olduğundan insanın kalbindeki bu muhabbet bir meyvenin kendi ağacının tümünü sevmesi gibidir yiğidim. İnsanın muhtaç olduğu her şey ancak Allah'ın isim ve sıfatlarının tecellileriyle var edilmişlerdir. Böylece insan bütün alemlere muhtaç olmakla bütün esmaya da muhtaç bir yaratılışa sahiptir. İnsan hayata muhtaç olduğu için Muhyi isminin tecellisine muhtaçtır. Rızka muhtaç olduğu için Rezzak isminin tecellisine muhtaçtır. İlahi isimler bu tecellilerle kendilerini bildirirler, tanıtırlar yiğitlerim. Bu tecellilere muhtaç olması insan için en büyük bir ihsandır. Taşlar ne Rezzak ismine muhtaçtırlar, ne Muhyi ismine, ne Basir ismine, ne Sami ismine, ne Şafi ismine ihtiyaç olmayınca tecelli de olmadığından Allah'ın bu gibi isimlerine mazhar olamamışlardır. İnsan bütün esmaya muhtaç olduğundan Rabbini bütün esması ile tanıma imkanına sahip kılınmıştır. Güneşi seviyoruz. Nur isminin tecellisi de onun için seviyoruz.
Dünyayı dolduracak kadar o kalbin hem emelleri hem de düşmanları vardır cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Ancak Ganiyy-i Mutlak ve Hafız-ı Hakiki ile itminan edilebilir. İşte insanın bu sonsuz ihtiyaçları ve emellerini ancak Ganiyy-i Mutlak olan Allah yerine getirebilir. Ve bu ihtiyaçlarını görmede karşılaşacağı bütün engelleri de ancak Hafız-ı Hakiki olan Allah'ın yardımıyla aşabilir. İtminan kelimesi Bismillahirrahmanirrahim. Ela bi zikrillahi tetmeinnil kulub. Kalpler ancak Allah'ı anmakla tatmin olur. Mealindeki ayet-i kerimeye işaret ediyor. Her şeye ihtiyacımız var. Her şeye ihtiyacımızı biz tek başımıza göremeyiz. Nasıl olacak bu iş? Geceye ihtiyacımız var. Kim getirecek geceyi? Gündüze ihtiyacımız var. Kim getirecek gündüzü? Yağmura ihtiyacımız var. Kim getirecek yağmuru? Efendim, bahara ihtiyacımız var. Kim getirecek? Sıhhate ihtiyacımız var. İhtiyacımız sonsuz olunca bunları mahlukattan da bekleyemeyiz. Gani bütün ihtiyaçlarımızı ancak Cenab-ı Hak görebilir. İnsanın midesi taamlarla, gözü ışıkla, kulağı seslerle tatmin olur. Ama kalbin ihtiyacı mahlukat alemini çok gerilerde bırakır. O mahluklarla değil, onların Halık'ını anmakla, ona iman ve ibadet etmekle tatmin olur yiğitlerim. Hastalıklara düçar olduğunda Şafi ismini anmakla tatmin olduğu gibi, ölümü düşündüğünde de Allah'ın Baki ismini hatırlamakla tatmin olur. Üstad Hazretleri 24. sözdeki muhabbet bahsinde diyor ki, böyle nihayetsiz bir muhabbete layık olacak ancak nihayetsiz cemal ve kemal sahibi olabilir. İnsan her yönüyle sınırlıdır. Boyu, kilosu, yemesi, içmesi, işitmesi, anlaması da sınırlıdır. Ancak insandaki sevgi hissinin sınırı yoktur. Ne kadar çok şeyi severse sevsin yine doydum demez, yoruldum demez. İnsan kalbindeki muhabbet sonsuz olduğu için fani ve sınırlı eşyaya karşı beslediği sevgiler kalbi asla tatmin edemezler. İnsan kalbindeki bu sonsuz muhabbet ancak cemal ve kemali sonsuz olan Allah için verilmiştir. Kalplerin ancak Allah'ı anmakla tatmin olmasının önemli bir yönü de budur yiğitlerim.
Kalp alemi temsil eder cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Kalp de bir arştır. Fakat ben de arş gibiyim diyemez. Arş burada isim ve sıfatların kendini en parlak bir şekilde gösterdiği anlamındadır. Bu yüzden Allah'ın her isim ve sıfatının bir arşı, bir hakimiyeti vardır. O arşta hakimiyet o isim ve sıfatındır. Mesela sema alemi Allah'ın celal ve azamet sıfatlarının arşıdır. Celal ve azamet sıfatı en parlak ve keskin olarak sema aleminde kendisini gösteriyor. Bu alemde hakim celal isimdir. Diğer isimler bu ismin gölgesinde tecelli ederler. Bir çiçeğin tatlı ve güzel yüzünde ise Allah'ın cemal ve müzeyyen isimleri hakimdir. Yani çiçekte galiba cemal ismi ağırlıkta demektir. İnsan şu kainatın küçük bir modeli ve her tecellinin ince ve latif bir şekilde yazıldığı bir nüshasıdır. İnsan adeta Allah'ın bütün isim ve sıfatlarının temerküz ettiği bir arşı hükmündedir. Yani kainatta azametli ve haşmetli olarak tecelli eden Allah'ın isim ve sıfatları insanda da aynı şekilde ama daha okunaklı ve mütevazi bir şekilde tecelli ediyor. İnsan kainata bir liste, bir öz, bir numune oluyor. Aynı ilişki ve mana insan ile kalp arasında da vardır. Yani insan kainata nasıl bir modellik ve nüshalık ediyor ise kalp de insana aynı modelliği ve nüshalığı ediyor. Tabiri yerinde ise Kur'an nasıl besmelede, besmele de B harfinde saklı ve düğülü diye alimler ifade etmiş ise aynı şekilde kainat insanda, insan da kalpte saklı ve düğülü bir vaziyettedir. Ben yere göğe sığmadım, ancak mümin kulumun kalbine sığdım. Hadis-i kutsisi bu manaya işaret eden bir levha gibidir. Allah insan kalbini nihayetsiz ihtiyaç, emel ve arzular ile donattığı için her ismi açılan ve o ismi hisseden bir hissiyat ve ölçücük insanın kalbinde vardır. Kalp bu noktadan kainatın küçük bir haritası, bir fihristesi gibidir. Allah'ın isim ve sıfatları ise bu haritayı aydınlatan bir güneş gibidir.
Bu konu üzerinde biraz daha durur musunuz Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Bütün meşru lezzetler nefsin gıdasıdır. Kalbin gıdası zikirdir. Allah'ı tanımadır, iman etmedir, ibadet etmedir. Yediğimiz gıdaları Allah için yemedir. O da kalbin gıdası oluyor. Besmele ile başladık mı, tefekkür ettik mi, hamd ettik mi, kalpte gıda alıyor. Kalp bu alemlerden hiçbiriyle tatmin olmaz yiğitlerim. O ancak bütün alemlerin sahibi ve Rabbi olan Vahid-i Ehad'e iman ve teslim ile tatmin olur. Onun gayesi bu fani eşyayla bir süre birlikte olmak değil, ebedi ve sermedi bir bekadır, cennetteki ebedi saadettir. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.